Protokol üyeleri, değerli basın mensupları, değerli, değerli dernek üyelerimiz ve kıymetli misafirlerimiz. Hepimiz, hepiniz şahsım adı dernek yönetim kurulu adına saygıyla selamlıyorum. Bugün burada Yurt-Ay-Der Derneği olarak yürüttüğümüz Benim Büyük Ailem projesi tanıtım toplantısı kapsamında sizlerle bir araya gelmekten büyük onur duyuyorum. Derneğimizin kuruluş amacı yetişim, yetişkin yurttan çıkmış ve çıkmak üzere olan kardeşlerimize rol model olmak, rehberlik etmek amacıyla derneğimizi kurduk. Bu doğrultuda yürüttüğümüz projelerle hem arkadaşlarımıza, hem şehrimize ve hem ülkemize katkı sunmayı hedefliyoruz. Bu yolda en büyük gücümüz siz kıymetli yönetici, yöneticilerimizin destek ve teşvikleridir. Bizlere gösterdiğiniz ilgi bizlere hem güç hem de cesaret vermektedir. Bugün toplantımız sadece proje değerlendirme toplantısı değil, aynı zamanda geleceğe dair ortak bir vizyon paylaşılmasıdır. Biz inanıyoruz ki işbirliği içerisinde hareket ettiğimizde daha büyük ve daha kalıcı fayda sağlayabiliriz. Katılımlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Bu paylaşım, bu buluşmamızın şehrimize, gençlerimize, toplumumuza hayırlı olmasını temenni ediyorum, saygılar sunuyorum. Arkadaşımıza devrediyorum.
Başkanımıza değerli kıymetli konuşmalar için teşekkür ederim. Yurt-Ay-Der Kırşehir ailesi olarak iki bin yirmi beş aile vizyonu ile Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın almış olduğumuz vizyon ve ışık ile iki bin yirmi beş yılına has ve derneğimizin isminde bulunan bizim aile cümlesinden ve yine bakanlığımızın Aile Bakanlığı'nın ismine binaen aynı zamanda yıllarca koruma altında kalmış iken, biliyorsunuz koruma geçmişimiz var, koruma hikayelerimiz var. Hep bize kurumda değerli yöneticilerimiz, burası sizin eviniz, biz bir aileyiz derdi. Ve bugün inanıyorum ki iki bin yirmi beş yılında Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın vizyonunda biz bunu Kırşehir'de taçlandıracağız. Benim Büyük Ailem projesi, yani biyolojik bir aile e, temelinin dışında sosyal bağlarla birbirine bağlı, sevgi, saygı çerçevesinde, yardımlaşma ve dayanışma çerçevesinde birbirlerine hani kan bağı değil de can bağı dediğimiz bir cümlemiz var bizim. O bağla birbirine bağlı bir aile perspektifini sizlerle inşallah bu proje kapsamında sekiz aylık süreçte işleyeceğiz.
Projemiz e, büyük ihtimalle e, tanıtım, görünürlük, farkındalık, e, atölye çalışmaları, sanat gösterisi ve aile çalıştayı olarak e, sürecek. Bunun dışında biliyorsunuz burada birçok arkadaşımızla geçmiş yıllarda deneyimlediğimiz proje geçmişlerimiz vardır. Koruma altında geleceğe bakış, koruma altında sosyal gelişim ve eğitimli yönetici güçlü S T K projelerini Kırşehir e, yerelinde ve YUDEF, Yurt Dernekleri Federasyonu olarak beş ilimizde gerçekleştirdik. Bu projeler kapsamında eğitim çalışmalarımız, sosyal ve sportif faaliyetlerimiz oldu. Biz e, raporlama yaptığımız e, sonuç raporlarımızda bu projelerin çok faydalı ve güzel geçtiğini gördük, resmettik ve bunun akabinde de yine dediğimiz gibi iki bin yirmi beş aile yılı olarak böyle bir projeyi e, şehrimize kazandırmak istedik. Buradaki e, projede katkı sunan değerli hocamız Günseli Ayça hocamıza, doktor, çok teşekkür ediyoruz. Bizlere vizyon kattılar, bizlerin projesinde danışmanlık ettiler. Projemizi de bu kısımda biraz akademik olarak desteklemek istedik. Bununla alakalı da e, proje amacı olarak şöyle söyleyebiliriz. Devlet korumasında yetişmiş bireylerin topluma aktif katılımlarını sağlamak proje amaçlarımız içerisinde. Yine hani biz bir aileyiz kavramından dediğimiz gibi aidiyet duygusu bizim için çok önemli. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Biz e, şu cümleyi kurmuştuk. Birçok amirimiz buna şahit olmuştur. Bizim ailemiz kim diye bir soru sorarız biz kendimize. Bu soruyu sorduğumuzda bir geçmişe gideriz, çocukluğumuza döneriz ve bize derlerdi ki işte kurumdaki değerli hocalarımız, öğretmenlerimiz, işte burası sizin eviniz. O zaman dedik ki biz buraya aitiz, bizim ailemiz burası, bizim memleketimiz burası. İnşallah bu duyguyu da hem e, bakım sonrası süreç dediğimiz süreçle hem e, bakım altındaki arkadaşlarımıza pekiştirmek istiyoruz. Bunun için de özellikle kurumumuzdan destek istiyoruz. Bununla alakalı bir değer eğitimi de olabilir, farklı bir atölye çalışması da olabilir. Bunları arz edebiliriz. İnşallah gerçekleştirebiliriz Kırşehir yerelinde. Bunun dışında aile kavramının sevgi ve saygıya dayalı, dayanışma temelli olarak tanımlamak istiyoruz. Hani bu biyolojik aile dedik ya, bunun dışına çıkacağız biz biraz. Buradaki yurt kardeşliği diye bir kavramımız var. İnşallah bunu işleyerek devam ettireceğiz. Bu proje e, İçişleri Bakanlığı tarafından finanse ediliyor. Burada İçişleri Bakanlığı Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü'ne, Proje Dairesi Başkanlığı'na, İl Müdürlüğümüze teşekkür ederiz. Sağ olsunlar, bu projenin kabulünde çok destekleri oldu. Proje işbirliği biz olarak Ahi Evran Üniversitesi ve Kırşehir Belediyesi'nden işbirliği içerisinde çalışacağız. Bu çalışmayla birlikte şehrimizde biz şunu hissettik. Hani e, dedik ya, aile aslında bizim geniş bir ailemiz var. Sosyal bir ailemiz var. Burada da üniversitemizi ve belediyemizi ve paydaş kurumlarımızı, e, sosyal hizmetleri, e, il müdürlüğümüzü hep bir aile olarak görüyoruz. Sağ olsunlar kurum amirlerimiz geldiğimiz talep ve önerilerde bizlere her zaman destek olmuşlardır. Buraya bir parantez açarak hem bu vesileyle değerli kurum amirlerimize, sizler adına, Yurt-Ay-Der ailesi adına, koruma geçmiş olan kardeşlerimiz adına bir kez burada bir teşekkür etmiş olalım. Sağ olsunlar, var olsunlar. Yani bu çalışmalar onların desteğiyle kıymetli olacak. Onun dışında, evet, Alper Valimiz gelmiş herhalde.
Sayın Valim.
Sayın Valimiz, arz ederiz.
Sayın Valim, böyle gelin.
Devam et başkan, iyiydi.
Teşekkür ederiz Sayın Valim.
Benim annem yetiştirme yurtlarından emekli bir hemşire. Ben yetiştirme yurtlarında büyüdüm. Bunu da söylüyorum her zaman. Biz büyük bir aileyiz. Annemin bana vermiş olduğu disiplinle buradayım. Yetiştirme yurdu ne demek? Şimdi yetiştirme yurdu kalmadı ama e, sevgi evlerimiz var. Kurumumuz devam ediyor. Bana geldiğinizde çok mutlu oldum. Çok önemli bir proje. Burada bulunmamın sebebi de vali yardımcısı olmamdan daha çok Şerife Balcı'nın oğlu olarak yetiştirme yurtlarında çocuklarımızla beraber büyümüş bir birey olarak burada bulunuyorum. Projenizi de hem valilik olarak destekliyorum hem de Alper Balcı olarak destekliyorum. E, paydaşlarımızın da belediyemiz, üniversite ve diğer S T K'lardan oluşması da ayrıca bir gurur verici. Ne kadar kalabalık olursak o kadar başarılı oluruz. Ben bu heyecanla geldim. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Siz sizlersiniz. E, ama şöyle, e, ben Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi Sosyoloji bölümünde çalışıyorum. E, doktoramı bu alanda yaptım. E, altı senedir e, koruma bakımı ile ilgili çalışmalar yürütüyorum. Özellikle kurum bakımı sonrası damgalanma, baskı deneyimleri ve bunlarla nasıl baş edebiliriz? Bunu çalışıyorum. E, bu yüzden akademik bir kitabın, bir tezin çıktısının böyle bir projeyle ilişkilenmesi benim için gurur verici. Çok teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için, bana da yer verdiğiniz için. Çok kısa hem bu projeyle ilişkili kısmını hem de aslında kurum bakımı almış bireyler nasıl damgalanıyor toplumda, nasıl baskılanıyor? Bunun akademik bilgi kısmı bu kısımla ilgili ne söylüyor? Çok kısa size bunu aktarmak istiyorum.
E, kurum bakımında büyümüş kişiler genelde yurt çocuğu damgasıyla olumsuz sıfatlarla ilişkilendiriliyorlar toplumda. E, sadece olumsuz sıfatla da ilişkilendirilmekle kalmıyor. E, bu sıfatlarla ilgili insanlar etkileşimlerini de belirliyor. Yani gündelik hayatta toplumsal katılımı engelliyor yurt çocuklarının. Ee, özellikle kurum bakımı sonrası bu damgalanma ve baskı çok artıyor. Ee, ev kiralamak, romantik bir ilişkiye girmek, iş bulmak gibi gündelik yaşamda aile içinde büyümüş bireylerin hiç zorlanmadığı ve gayet normal olan eylemler yurttan çıktığı için, sadece kurumda büyüdüğü için çok daha zorlaşabiliyor. Ee, bu da tabii ki bir toplumsal baskı ve damgalanmanın e, yarattığı hani e,
Çok kıymetli e, sivil toplum örgütlerimizin temsilcileri, değerli e, Milli Eğitim Müdürüm. E, öncelikle davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Tabii benim e, projeden haberdar olmam işte e, geçtiğimiz günlerde Tatar Başkanımın e, ziyaretiyle e, gerçekleşti. Kendisine orada da e, ifade ettim. E, bizim her türlü desteğimiz, bize de o az önce bahsettiğimiz eğitimler noktasında, diğer destekler noktasında biz her türlü desteğe hazırız. Siz zaten ifade ettiniz. Yani bizim süreçlerimiz devam ediyor. Yani ayrıldıktan sonra da e, iş hayatında da olsa, e, evlilik hayatında da olsa bizler sizlerle irtibat halindeyiz. Hiç kopmuyor zaten. İsteseniz de istemeseniz de aile bağı gibi kopmuyor. Projenin hazırlanma aşamasında katkımız olabilir miydi? Şimdi siz aile çalıştayı dediniz. Geçmişte, geçmişte biz aile çalışmayı yaptık. Oraya bir, öyle bir katkımız e, yapılabilirdi. Ama geldiğimiz noktada tabii biz her türlü desteği e, vereceğiz. E, ben şunu da özellikle vurgulamak istiyorum. E, bin dokuz yüz seksen yediden beri ben sosyal hizmetler e, mezunuyum. Yaklaşık işte otuz beş yıldır e, camianın içerisindeyim. Bunun e, yirmi yılı e, dört ilde il müdürü e, olarak çalıştım. Hocamın bahsettiği ön yargılarla, çocuklarla ilgili ön yargılarla çok e, mücadele ettik. E, onlarla ilgili işte çok çalışmalar yürüttük. Çocuk evleri tuttuğumuzda e, nelerle karşılaştığımız toplum tarafından, sonrasında yerleştirme aşamasında da anılarım bile e, var. İşte iki tane anımı anlatayım madem böyle e, açıldı. Sayın Valim uygun görürseniz.
Tabii ki en önemlisi o müdürüm.
Şimdi e, e, bir pazartesi sabah Malatya'da e, görev yaptığım e, dönemde pazartesi günü işte işe başladım. E, bir bizim aslında o, e, ayrıldıktan sonra kendi ayakları üzerinde durabilecek Eğitimi ve o yeteneği geliştirmek. Burada e, bu sene Allah'a şükürler olsun tüm arkadaşlarımızın desteğiyle, sizlerin de e, rol modelliyle on e, çocuğumuz üniversite sınavına girdi. sekizi kazandı. E, bu anlamda Kırşehir'de e, valiliğimizle, işte il müdürlüğümüzle, Milli Eğitim Müdürlüğü'nün desteği çok önemli. Yine sizlerin onlara sürekli gelip ilgilenmeniz, e, böyle bir Kırşehir'de e, başarı hikayesi oluşturduk. Emeği geçen herkese ben çok teşekkür ediyorum. Şunu vurgulamak istiyorum. Biz her türlü desteğe hazırız. Yeter ki siz almak isteyin. Saygılar sunuyorum.
Büyük aile tablosunda biz önemli bir yer kapsıyoruz muhtemelen. Gerek her yaş grubu çocuğumuzu e, içimize barındırmamız, birlikte hareket etmemiz, gerekse Bayram Başkan gibi e, birçok çalışma arkadaşımızın arkadaşımızla birlikte hareket edişimiz sebebiyle bu büyük ailenin e, kendini bir ferdi olarak görebiliriz diye düşünüyorum. Bu büyük ailenin ferdi olmaktan da mutluyuz. Aynı zamanda onurluyuz. Evet, bizler de eğitim camiası olarak bu yıl ya da iki yıldır gerçekleştirdiğimiz Aile Sosyal Hizmetler Müdürlüğümüzle birlikte burada hayata geçirdiğimiz diğer illerde örnek olan birkaç projemizden kısaca bahsedeyim. Ben de sözü tekrar sahibine bırakayım. Millet Kursu projemiz kapsamında Sayın Valim, özellikle sevgi evinde kalan çocuklarımıza öğretmenlerimiz mesai saatlerinin dışında akşam çocuklarımızın müsaitliği ve kurumun müsaitliğinden müsait olduğu zamanlarda il müdürüm ve ilgili ekibinin destekleriyle biz belli alanlarda ve belli derslerde özellikle L G S ve Y K S'ye hazırlık anlamında çocuklarımızın, çocuklarımızla birlikte bir ek çalışma yapma şansına sahip olduk. İlk başlangıçta öğretmen arkadaşlarımızı bu alanlara yönlendirirken belki kısmen anlatmak durumunda kaldık buradaki çalışmanın önemini. Ama çalışma sona erdiğinde, daha çalışmanın son günlerinde öğretmen arkadaşlarımız seneye mutlaka bu görev, bu çalışma kapsamında görev almak istediklerini kendilerine talep ettiler. Dolayısıyla biz bu senede belki biraz daha açarak skalamızı daha farklı derslerde ve daha fazla öğretmenle kurumlarımıza kalan devlet korumasının altındaki çocuklarımızın sınav dönemlerindeki desteklerini sağlamaya yine bu yıl ekstra bir şey olarak değil, görev olarak devam edeceğiz. Ayrıca az önce müdürümüz ifade ettiler, biz de çok mutlu olduk.
Y K S sınavına giren gençlerimizin tercih danışmanlığı sürecinde yine Milli Eğitim Müdürlüğü olarak Aile Sosyal Hizmetler Müdürlüğümüze koordineli olarak yardımcı olmaya gayret ettik. Bunun sonucunda çorbada tuzumuzun bulunmuş olmasından mutluyuz. Dolayısıyla hepimizin amacı çocuklarımızı çok daha iyi yerlere taşımak. Yine farklı bir uygulama vardı. Bu uygulamayı da Aile Sosyal Hizmetler Müdürlüğümüzle birlikte sağ olsun geçtiğimiz yıl itibariyle değiştirdik. Çocuklarımız bizim tek bir okulda bulunmuyor Sayın Valim. Çocuklarımız hangi okula gitmesini isterse, yani burada şunun önüne geçtik ve bu konuda mutluyuz.
Hepsi aynı okula gitmiyor.
Ee, genel manada şöyle bir uygulama var. Bu gerek kurum açısından tenzih ediyorum çünkü bu çalışma burada yok. Kurum açısından tek bir noktaya bırakmanın kolaycılığı, öbür tarafta nüfusu az olan öğrencilerin bulunduğu okullarda bu çocukların ikamet etmesinin sağlanması gibi böyle iki basit kolaycı düşünceyle farklı illerde de dahil olmak üzere çocuklarımız genelde tek bir okula yönlendirilirken bu uygulamanın yanlışından da